Atatürkçü Düşünce Derneği'nin bugünkü koşullarda içinde bulunduğu durum nedir derseniz, Atatürkçü Düşünce Derneği her olayda bir basın açıklaması yapar. Genel Başkanımız, yetkililer, devleti yönetenlerden randevu istediler. Birçoğu tarafından alınmadığını biliyorum. Isparta'da biz de alamadık.
Siz de kabul görmediniz.
Ben dört yıldır Isparta Belediyesi'nden randevu alamadım.
Şükrü Şükrü Başdeğirmen'den e, hiçbir şekilde randevu talebiniz onay alınmadı.
Sorunlarımızı dile getireceğiz. Alamadık, vermedi.
Diğer sebebi ne başkanım?
Bunun sebebi, ben şimdi biraz,
Bir çekinme mi var? Bir düşmanlık mı var?
ben düşmanlık olarak değerlendirmek istemiyorum ama yani kişisel olarak şahısları tanıdığım için şahıslarına yönelik bir şey demiyorum.
Evet.
Ama izledikleri siyasi politika gereği Atatürkçü düşünceye karşılar. Atatürk'ün yapmak istediği, yaptığı devrimlere karşılar. Bugün şimdi konumuz sekiz Mart Emekçi Kadınlar Günü, buradan çıktık.
Evet.
Atatürk'ün vermiş olduğu kadınlara yönelik bu haklar, modern kadın görüntüsü, ellili yılların, altmışlı yılların resimlerine bakın. Köy enstitülerine kız öğrenciler alınıyordu yatılı. O günkü eğitim anlayışı, o kız öğrenciler bu toplumun birer mumu olarak köylere gönderildiler, öğretmen oldular. Bunlar bilgi birikimleriyle, eğitimleriyle, kıyafetleriyle rol oldular, rol model oldular.
Evet. Şimdi ben o, o dönem derslerine bakıyoruz işte dönemde ne ihtiyaçsa tarım,
Bugün baktığımız zaman
Jeoloji, coğrafya.
marangozluk, jeoloji dediğiniz gibi en az bir müzik aleti çalabilen, en az iki dil bilen, köye gittiğinde köyü aydınlatacak gerçekten birer dediğiniz gibi e, ışık olarak oradalardı.
Tabii.
burada bu şekilde, yani o dönemin bugünkü anlayışa benzer bir zihniyet köy enstitülerini kapattırdı.
Evet.
Ve bu konuda bir milletvekili çıktı, şunu söyledi. Bizim dedi feodal yapımız gidiyordu dedi. Biz bunları nasıl kapattırmazdık dedi.
Evet. Şimdi e, yerelde de yapacağınız çalışmalarla alakalı o zaman hiçbir destek görmüyorsunuz başkanım.
Şimdi ona tabii ki
Çünkü bu sefer hani dediğiniz gibi ise öyle değil mi?
ne yazık ki üzülerek söyleyeyim, bakış açısı bu. Bir artı son dönemlerde insanların kutuplaştırılmaları söz konusuydu. Olmayan düşmanı yaratmak, düşmanmış gibi göstermek.
Ya bunu Atatürk'ü düşmanmış gibi göstermek mi isteniyor?
Bu
Siz öyle mi algılıyorsunuz?
istediler. İstediler. Sonuçta bunu şunu da söylediler yani.
Evet.
Dediler ki iki ay yaş. İki ay yaş lafı kime gitti?
Yani burada Mustafa Kemal Atatürk'le İsmet İnönü'yü kastettiğini.
E, kastettiğinin şimdi tabii ki İsmet İnönü Cumhuriyet'in ikinci adamı olarak Atatürk'ün silah arkadaşıdır, yol arkadaşıdır. İki ay yaş diye kastettikleri bunlardı. Bu iki ay yaş bin dokuz yüz otuz sekize kadar Osmanlı'dan kalan bugünkü değerli altı yüz milyar dolarlık bir borcu ödedikleri gibi yurdu demir ağlarla ördüler. otuz sekiz tane bildiğim kadarıyla fabrika yaptılar. Ülkeyi kalkınma alanında, eğitim alanındaki çalışmaları, sağlık alanındaki çalışmaları, o dönemlerde atılan, işte son dönemlerde yaşadığımız pandemi olayı, aşı bulamadık, aşı sıkıntısı çektik. Bizim Refik Saydam gibi bir, birkaç tane daha vardı üretim merkezlerimiz.
Evet.
Son dönemde geldik, bunları kapattık. Cumhuriyet'in temel değerleri olan Cumhuriyet'le ilgili, ya düşünsenize Türkiye Cumhuriyeti ibarelerini kaldırdık levhalarımızda.
Ibaresini kaldırdık.
Evet.
Atatürk'le ilgili ne varsa bir yok edilmek isteniyor. Bu düşmanca tavırda ben buradan geldiğini düşünüyorum.
Bunu da yerelde siz yaşadınız.
Yerelde yaşadık. Yereldekiler ama ben yorum yapmak istiyorum.
Bir baskı gördünüz mü başkanım? Bir, yani bir
Baskı
Baskı yok.
yapmak istediğiniz bir şey yaptırmama, bir baskı, bir e, faaliyetlerinize engel olma vesaire böyle bir şey.
Yok, öyle bir şey olmadı.
yok. Baskı görmedik.
Evet.
Yani o konuda baskı yok.
Evet.
Demokratik haklarımızı son ama baskı var mı? Mobbing var. Baskı derken yasal bir baskı yok.
Hmm.
Ama mobbing var.
Yani bunu bize daha e, izleyicilerimiz de anlaması açısından izah etmek e, isterseniz.
İzah etme şimdi gelecek üye kaydı. Bugün Isparta'nın nüfusu iki yüz bin.
Evet.
Üye sayımız
Ben şöyle sorayım.
Yüzde.
Belediye çalışanı olup e, Atatürk Düşünce Derneği'ne kayıtlı biri var mı?
şu anda yok.
İsim vermeden. Yok. Yok. O zaman bu bir mobbing gibi <laughs> zaten.
Yok.
Öyle mi algılıyoruz?
E şimdi tabii ki yani Atatürk bizim değerimiz. Bizim kurtarıcımız.
Evet.
Mazlum milletlerin önderi olmuştur. Sadece bizim değildir. Birçok mazlum milletin önderi olmuştur bu konuda. Onlar bunu örnek alırlarken e, Japonya'da insanların Atatürk'e verdiği değeri anlatmaya gerek yok. Dünyanın birçok yerlerinde Atatürk'ün adları verilirken biz Atatürk'ün adını bugün silmeye uğraştık. Bu genel yönetimin bu yaptıklarından dolayı buradaki onun temsilcileri, uzantıları da ister istemez Atatürkçü Düşünce Derneği'ne karşı bir tavırları var. Ha burada biz küçük birbirimizi tanıyan bir şehirde yaşıyoruz. Biraz önce dediğiniz gibi baskı yapsa haksız bir baskı olduğu çok çabuk yayılacak. Yüz yüze bakacağız.
Evet, sizin e, yani dört yıldır değil mi başkanım?
Dört yıl.
dört yıldır ben randevu alamadım demeniz yerelde zaten bir tavır olarak kabul ediyorsunuz.
Yani o desteği tabii ki tavır. Şimdi bizim bu ekonomik olarak derneklerin bugün artık her şeyin bir bedeli var. Aldığımız hizmetlerin, oturduğumuz bina kira örneğin. Üye sayımıza baktığımız zaman üye üyelerimizden gelen Aidatlarımız, yıllık ödentileri derneğin masraflarını, iki aylık masrafını ancak karşılıyor. Bizler yine Atatürkçü düşünceye değer veren, hayırsever, bu düşünceyi önemseyen insanların bağışlarıyla derneğimizi yürütmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yeter bulduğumuz ölçüde, bunları kaynağı bulamadığımız ölçüde kendi yönetim kurulu arkadaşlarımız ceplerimizden <laughs> bu giderleri karşılıyoruz.
Evet.